Değerli öğrenciler, sevgili meslek, meslektaşlarım, bugünkü videomuzun ve dersimizin esas amacı aslında hastane ortamında nebulizasyon sistemiyle hastaya ilaç uygulamasını göstermek, bir de pulse oksimetre ile oksijen satürasyonunun değerlendirilmesi, ayrıyeten aynı şekilde ya oksijen maskesiyle ya atomizer maskeli setle ya da nazal kanüllerle yine hastaya oksijen bağlanması ve oksijenin hastaya sağlanması, verilmesi. Dilerseniz önce nebulizasyonuun nasıl yapıldığını anlatalım. Nebulizasyon için öncelikle elimizde bir atomizer seti olması gerekiyor. Bu atomizer setinin hastaya buharı ulaştırması için bir maskesi var, bir atomizer bölümü var. Atomizer bölümünde ince böyle bir kanal var. Buradan geçen oksijen içerideki sıvılaşmış olan ilacı aerosolize halde, yani buharlaştırarak hastaya solunum yoluna doğru inhale edilebilir hale getiriyor. Çalıştığında aslında maskenin içerisinde bir buharlaşma, bir koyulaşma gözle görülebiliyor. Bunu bu şekilde kapatmadan önce ilacı, hazır olan ilacı oraya dökmek lazım. Elimize hazır olarak gelen iki mililitrelik bir nebulizatör ilacımız var. Bu tüpün içerisinde iki buçuk miligram salbutamol ve sıfır virgül beş miligramlık ipratropium bromür mevcuttur. Toplamda iki buçuk mililitrelik hazır flakon şeklinde geliyor. Kolay kırılabilir bir noktası var. Şuradan kırıyoruz şu şekilde, dökülecek hale geliyor. Hazneye bu şekilde döküyoruz. Haznemize güzelce döktükten sonra atomizer setimizi şu şekilde kapatıyoruz. Kaçak olmayacak şekilde kapatmamız lazım. Kapattıktan sonra maskeyi şu şekilde tam sağlam bir şekilde yerleştirmemiz lazım. Normalde ev ortamında bu bağlantı noktası şeylere de, nebulizatör cihazlarına da bağlanabiliyor. Nebulizatör cihazlarında bağlantı yeri mevcuttur. Düğme basıldığı zaman basınçlı, kompresörlü, elektrikli nebulizatör cihazları bu buradaki basınç yoluyla ilacı buharlaştıracaklardır. Ama hastane ortamında bazen biz sıklıkla kullandığımız hastane oksijen kaynağını kullanıyoruz bunun için. Yaklaşık üç dört litreye hazırladıktan sonra bu ilaç buharlaşmış oluyor.
Hazırladığımız e, şeyi buharı hastaya bu şekilde önce bağlıyoruz. Şu şekilde. Kulak üstünde olacak şekilde tam olarak yerleştiriyoruz. Sonra bağlantımızı sağlıyoruz oksijen kaynağına ve oksijenimizi aerosolize e, ilacın e, buharlaşmasını sağlayacak bir akıma doğru. Genelde bu dört litrenin üzerinde bak e, şurada görüldüğü gibi e, buhar çıkmaya başladı. Solunum sıkışıklığı yaşayan e, astımlı ve kronik bronşitli e, hastalarda e, bu e, yöntemle hızlı bir şekilde hasta çok fazla yorulmadan, el nefes koordinasyonu gerektirmeden e, ilacımızı bu şekilde vermiş oluyoruz. E, ayrıca e, aynı şekilde e, istersek e, nebulizatör e, kısmını kullanmaksızın, yani oraya e, ilaç ihtiyacı yoksa sadece oksijen amaçlı da e, oksijeni bu şekilde kullanabiliyoruz ama oksijen için ayrıca oksijen maskelerimiz de mevcut. E, bu şekilde yine e, maskenin seti var. E, yüze bağlanan kısmı var. E, yine bağcıkları var e, şeye bağlamak için, e, yüze bağlamak için. Burada e, şuradakisi gibi, e, yani atomizer settekisi gibi bir e, nebulizasyon haznesi yoktur. Sadece e, bağlantıda oksijen e, hastaya ulaştırılmış olur. Ayrıca yine oksijen e, sadece burun kanülleriyle de hastaya yine benzer şekilde normal maskelerle, yani burun maskeleriyle, burun kanülleriyle e, verilebiliyor. Arkadaşlar bir de e, pulse oksimetrelerin e, nasıl e, takıldığını biraz daha usul ve esasından bahsedeyim. E, pulse oksimetreler e, günümüzde e, çok e, gelişmiş durumda ve küçücük elde cepte taşınabilir hale gelmiş e, durumda. Eskiden çok daha büyük boyutlarda e, kullanılan pulse oksimetreler vardı. Şimdi monitörlerde de e, kullanılan pulse oksimetreler var. Fakat evde, e, hatta iş yerinde ve hastane ortamlarında, polikliniklerde e, üretilmiş e, pulse oksimetreler mevcuttur. Bunlar da e, kandaki e, hemoglobine bağlı oksijenin e, yoğunluğuna göre e, algılayıcı sensörler, infrared e, ışınlarıyla e, doygunluk tespit ediliyor. E, sinyal e, damara gönderiliyor ve oradan geri alınan sinyalleri e, test ediyor. E, yoğunluğuna göre e, sayısal e, ölçümler elde ediliyor. Burada e, Çalışması için önce e, şeyi açıyoruz, pulse oksimetremizi açıyoruz. Hastanın e, elinin mümkünse e, normal sıcaklıkta olması lazım. E, soğuk olmaması lazım. Tırnaklarının özellikle ışığı algıladığı noktada tırnaklarının şu ışığın e, denk gelecek şekilde ve ojeli ve boyalı olmaması lazım. Buna dikkat etmek lazım. Şu şekilde açıyoruz. Işığın tırnağa denk geleceği noktada şu şekilde bekliyoruz. Çoğunda genellikle hem nabız e, ölçülebiliyor hem de beraberinde satürasyon ölçümü yapılabiliyor. Şimdi şu an öncelikli olarak nabzı algılayacak cihazımız. Bazen gecikebilir. Bunun için pozisyonu ayarlamaya çalışıyoruz. S P O iki olarak görülen e, yazının hemen altındaki rakam e, satürasyonu göstermiş oluyor. Yani e, e, hemoglobine bağlı olan e, satürasyonu e, değerlendirmiş oluyoruz. Hemen altında e, görülen e, sayısal e, değer de e, kalp hızını e, göstermiş oluyor. Yani nabzı, e, parmaktan nabzı e, göstermiş oluyor. Pulse rate olarak geçiyor. P R olarak görülüyor. E, bu şekilde e, şey pulse oksimetreden satürasyon ve nabız nasıl e, görülüyor e, göstermiş olduk. İyi günler.